Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Doğu Akdeniz gaz rezervleri açısından önemli bir bölge. Birçok ülkenin Yunanistan üzerinden bu bölgeye ilgisi yüksek. Türkiye Doğu Akdeniz'de hakkı olan deniz yetki alanlarını sonuna kadar koruyor. Yunanistan'ın bu durumdan rahatsızlığının yer aldığı haberleri sizlere zaman zaman aktarıyoruz. Türkiye son yıllarda savunma sanayinde ivme kazandı. Yerli ve milli hamleler hem dünya basınında hem de komşuda yankılanmaya devam ediyor. Yunan medyası daha önce Cenk füzesinden tedirginliğini Tayfun'un ardından Yunan Rafal'ın gölgesinde yeni bir balistik füze planlıyor şeklinde dile getirmişti. Yunan Bluesky kanalının muhabiri İoannis Theodoratos, Türkiye'nin Tayfun füzesiyle ilgili çok konuşulacak açıklamalar yaptı. Theodoratos, asıl hedefin Yunanistan olmadığını ifade ederek o şok ülkeyi açıkladı. Yunan muhabiri yaptığı açıklamada, "Beni bilenler balistik füze sistemlerinin oluşturduğu tehditleri ortaya koymak için elimizden geleni yaptığımı biliyor. Pek çok kişi Türkiye'nin başarılı olamayacağını düşünürken bir gazeteci olarak özellikle balistik füze tehdidini öngören birisiydim. Türkiye'nin başarısız olacağını düşünenler maalesef yanıldı. Bugün Türkiye'nin en sert gücünün balistik füze sistemleri olduğunun ortaya konduğu bir döneme geldik. Ege'nin karşı yakasında balistik füzelerle yerli bir savaş makinesi geliştiriliyor. Türkiye'nin balistik füzelerinin NATO'daki gücünü artırsın diye yaptığı iddiası koca bir yalan. Bu ülke 500 kilometre menzilden 1000 kilometre menzile ulaşan bir füze yaptı. 1000 kilometre olanlarda sadece Kudüs yok, daha ötesi var. Bu çizilen dairelerde füzelerin maksimum menzili görülüyor. Bu silah sistemleri Yunanistan'ı da kapsar. Ankara'nın balistik füze geliştirmesinin asıl sebebi Yunanistan ve Kıbrıs değil, İsrail'dir. Bu benim her zaman dikkat çektiğim nokta. İsrail'i yok edebilecek tek ülke şu anda Türkiye'dir. Bu benim her zaman dikkat çektiğim nokta. İslam karşısında duran ve tehdit eden İsrail'in karşısında tek durabilecek ülke Türkiye.